Herkese merhaba. Yine bir yeni ay videosu ile karşınızdayım. Bu seferki yeni ay Koç burcunda ve on bir derecede olacak. on bir derece bizim tarot kartlarında adalet kartını temsil ettiğinden önce bir çıkarmak istedim. Ee, aynı zamanda Koç yeni ayı ile beraber terazi dolunayı da bizimle birlikte gelmek üzere. Daha buna var ama yine de adalet e, sembolü, yani adalet kartı yine teraziyi veriyor. Yani burada aslında Koç ve terazi için güzel bir ay olacağı ve adalet kartını yaşayacağımız bir ay geçireceğiz. Öncelikle biraz adalet kartını anlatmak istiyorum burçlara girmeden önce. Bu ayda ne yaşayabilirsiniz? Bence genel olarak bütün burçlar adına fazla diplomatik olabilirsiniz. Adaletli olmak zorunda olduğunuz ortamlarda bulunabilirsiniz. Adalet sınavı verebilirsiniz. Haksızlığa uğradığınız durumların bir an önce çözüme kavuşması olabilir. Çünkü yeni ay yeni durumların başlangıcı olabilir. Belki dava ya da ne bileyim varsa boşanma gibi ya da herhangi yeni bir şey, evlilik davaları gibi bir şeyler ortaya çıkabilir. Mahkemeleri de verebilir aynı zamanda adalet kartı. Şimdi tek tek burçlara girelim, bakalım neler olacak. Koç burcuyla başlıyorum. Bir kere çok şükür Nisan'a girmemiz ve aynı zamanda şey enerjisinin, Koç enerjisinin, ateş enerjisinin hayatımıza girmesi bence çok mutlu edici bir şey. Çünkü bayağıdır gezegende ateş yoktu. Ateşin olması, olduğu yerde sıcak da başlar, hayat da başlar. Zaten Koç yeni ayı da yeni başlangıçlar yapmak için bence mükemmel bir zaman. Şimdi Koç burcunun bu yeni ay içerisinde yaşayacaklarına bir gelelim. Şimdi burada gördüğüm bol bir aileyle zaman görüyorum. Şu ana kadar çok sakin, sessiz duruyormuşsunuz. Belki zaman zaman işte çok stabilleşmeye başlamış hayatınız. O e, o sıkıntı hali basmış çünkü koçlar çok da yerinde duramazlar. Bir bekleme halinin artık bitiyor olması ve daha çok böyle aileyle, kalabalık ortamla, sevdiğiniz insanlarla bir birlikte olma, bir karmaşa, bir kaos ortamlarına giriş yapmanız var. Yani burada kötü anlamda değil ama kalabalık ortamlarda bulunmanız güzel bir şey. Çünkü çok yalnız kalmışsınız ve yalnız kaldıkça da hem sıkıntı basıyor olabilir hem düşünüyor olabilirsiniz. Aşk, sağlık, kariyer. Valla duygusal olarak yine bir e, duygusal gördüm. Ay kartı çıktı. Duygu kartıdır aynı zamanda. Koç burçlarına çok duygusal ol, olun demek istemem ama belki aşkla ilgili çok fazla duygusal kararlar veriyor olabilirsiniz. E, çok mantıksal düşünmüyorsunuz. O anda kafanıza estiği gibi duygularınız nereye götürürse o tarafa gidiyor olabilirsiniz. Aşkla ilgili yeni bir şey yok e, ama bu yeni ay size duygusallık verebilir.
Sağlık açısından hiçbir problem yok. Sizin bence biraz eğlenmeye ve e, içmeye ihtiyacınız olabilir. Bunu nasıl söylemem gerekir bilmiyorum ama biraz e, kafayı dağıtmaya ihtiyacınız var. Çünkü çok fazla dediğim gibi stabil bir zamandan geçmişsiniz. O yüzden biraz eğlenmek, arkadaşlarınızla çıkmak ya da sağlığınıza iyi gelecek aktiviteler yapmak, bol bol su içmek de olabilir bu. E, yapmanızı öneriyorum. Kariyer açısından şu an çok güzel çıktı açıkça söylemek gerekirse. Çünkü kaç zamandır biraz aklınız orada değil gibiydi. Ben öyle hatırlıyorum. Burada da parayı için, para kazanmak istiyorsunuz ve para için yapmanız gereken şeyler var. Biraz daha paranın değerini anlamışsınız ve şu an kariyere asılmış durumda gibi görünüyorsunuz. Sevgili boğalar ile devam ediyorum. Boğalar için de güzel bir ay olacak sanırım. Bu yeni ayda aynı zamanda çok güzel geçecek gibi. Bir kere parayla ilgili gördüm boğaları. Ya bir yatırım yapabilirsiniz ya elinizdeki bir parayı düşünüp tartabilirsiniz. Hani ben benim elime bir para geçti, bunu nasıl kullanmalıyım? Ama bu çok büyük bir para değil, kalkıp da ev almanıza gerek yok. Ama ufak bir yatırım, ufak bir sadece keyfiniz için harcamak da olabilir. Zaten boğa keyfi de verdiği için. Burada parayı, parayla ilgili konuları doğru yere harcamak, doğru karar vermek gibi bir takım gündeminiz olacak bu yeni ayda. Bununla ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Aşk, sağlık, kariyer. Şimdi aşk hayatıyla ilgili olarak çok mükemmel bir kart çıkmadı. Muhtemelen e, çok fazla uğraştığınız bir ilişki içinde olabilirsiniz. Ya da sürekli koşturduğunuz bir hayat düzeni içinde ilişkiye vakit ayıramıyor olabilirsiniz. Ya da ne bileyim hiçbir ilişkiniz yoksa bile günlük işleriniz o kadar yoğundur ki hani genel yapmanız gereken şeyler, bir ilişkiye vaktiniz olmuyor olabilir gibi bir enerji aldım. Çok da duygusal olacağınızı görmedim. Daha böyle mantıksal ve bu yeni ayda bir şeyi başlatmakla ilgili gördüm size. Sağlık olarak hiçbir sorun görmedim. Gerçekten iyi gözüküyorsunuz. O yüzden kısa keseceğim. Kariyerle ilgili olarak da zaten yine parayla ilgili şeyler çıktı. Ben bu dönemde belki çok hani para biriktirdiniz belki birkaç aydır ve o biriktirdiğiniz parayı artık doğru kullanmak için bir eyleme geçeceğinize inanıyorum. Çalıştığınız bir iş varsa oraya sıkı sıkı tutunmanız, belki çıkarılmaktan korktuğunuz ya da ne bileyim işsiz kalmaktan korktuğunuz durumlar varsa işe sıkıca bağlanmanızı öneriyorum eğer bu kafada değilseniz. İş bırakılmamalı ve ona sıkıca bağlanılmalı olduğunu görüyorum. Ama onun dışında bu enerjisi de güzel ve kuvvetli. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım. Üç karttır aynı şeyi çekiyorum. Ama bakalım, demek ki yine kolektifin ortak bir enerjisi var. Hmm. Şimdi bir kere ikizlerde bir değişiklik var. Ee, yine para çıktı. Ben aslında genel olarak yani daha üç burç oldu ama şu ana kadar bir para enerjisi aldım. Maddiyat enerjisi aldım. Koç'ta Burada belki parayla ilgili herkesin yeniden yapmak istediği bir şeyler olabilir. Sonuçta bir sürü sıkıntı yaşayan insan var. Burada da İkizler Burcu'nda şöyle bir şey var. Parayla ilgili ani bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey olmuş olabilir. Parayı zamanında tuttuğunuz için, yani sizde de aslında ikizlerde çok bir biriktirme becerisi yoktur ama belki de zam- hani sırf bir şey almak için, mesela bir kıyafeti almak için onun için para biriktirdiğiniz ve artık onu almaya karar verdiğiniz bir evrede olabilirsiniz. Yani yine parayla ilgili çıktı açıkçası. Büyük bir değişiklik var ama burada dediğim gibi bu kayıp da olabilir, bir para kaybı da olabilir veya bir kazanç da olabilir, ikisinden biri. Aşk, sağlık, kariyere bakalım. Şimdi ilişkisel olarak burada güzel, belki resmi bir iş gibi bir şey var, resmi bir olay var. Belki ilişkinizde ciddiye binen durumlar olabilir. E, İlla evlenmek zorunda değilsiniz ama en azından bir adı konan bir şeyler olabilir. Ya da tam tersi eğer varsa bir bitiş olabilir. Bu ilişkide ciddi bir değişiklik var. Belki de bu ilişkinin getirdiği değişiklik yüzünden para kaybediyor ya da kazanıyor olabilirsiniz. Hani burada ne bileyim boşandınız, nafaka alıyorsunuz ya da işte evlendiniz, ev masraflarına para gidiyor gibi böyle bir burada bir paranın gitmesinin doğru orantılı olması var. Onun dışında sağlık, sağlık olarak şöyle sanki duygularınıza bir sırtınızı dönmüşsünüz gibi. Zaten çok da duyguları belli eden için bir şey olmadığınız için, burç olmadığınız için daha çok içinizde yaşıyorsunuz. Burada hani sırtınızı iyice duygulara dönmüş, direkt umursamaz ve e, sallamaz davranarak kendinizi koruduğunuz bir duygu durumunuz var sağlık açısından. Ama onun dışında herhangi bir e, rahatsızlık görmedim. Kariyer olarak da şöyle bir şey söyleyeceğim. Daha böyle keyif aldığınız, insanlarla bir arada olduğunuz işler yapmayı seviyorsunuz. Tek başınıza olduğunuz ortamlar sizi rahatsız ediyor, mutsuz ediyor. O yüzden kalabalık ortaklı işlere girebilirsiniz yakın zamanda. Geldim yengeç burçlarına. Adalet kartı çıktı. Çünkü başta adalet kartıydı bizim derecemiz. Bence önemli bir kart yengeçler için. Şimdi bir kere genel olarak burada ben bir açıkçası yorgunluk görüyorum. İşleri belki sürekli oturtmaya çalışan bir yengeç görüyorum. Sürekli kafasını dağılmış. Bazı şeyleri mesela yapıyor olabilirsiniz ama aklınız öbür şeylerde kalıyor olabilir. Her şeye yetişemediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Buradaki adalet eşitlik sağlamaya çalışmanız olabilir. Yani mesela örnek veriyorum, bir taraf aileye, bir taraf arkadaşlara zaman ayırmaya çalışırken orada bir dengesizlik yaratıyor olabilirsiniz kendi içinde, içinizde ve bu dengesizliği bir e, stabilizasyon durumuna, denge durumuna bağlamaya çalışıyorsunuz gibi geldi bana. İki taraf arasında denge kurmaya çalışıyorsunuz gibi geldi. E, aynı zamanda adalet kartında çıkmış olması e, bu yeni ayın üzerinizde etkili olacağını da gösterebilir. Aşk, sağlık, kariyer.
İlişkisel olarak her şey çok hızlı ilerliyor olabilir hayatınızda. Böyle ne olduğunu anlamadan bir ilişki içine girmiş olabilirsiniz. Ne olduğunuzu anlamadan bir yerlerde kendinizi buluyor olabilirsiniz. Hani böyle e, hızlı e, ilerleyen bir ilişki durumu var gibi gözüküyor burada. Bu illa kötü olmak zorunda değil yani. Sonuçta siz e, hayatın akışını hızlı bir şekilde ayak uyduruyor olabilirsiniz. Zaten koç enerjisi de hızdır, harekettir. Sağlık olarak bir problem görmedim. Burada bir kere yeni ayda duygusal olmayacağınızı söylemek isterim. Duygusallık yok. Karar verme mekanizması var. Çok ciddi gördüm. Yani e, net bir şekilde ne karar verdiyseniz onu uygulamak isteyeceksiniz. O bir tarafa bir tarafa dağılma huyunuz bitmiş olacak ve bir anda net bir karar vermiş olacaksınız gibi görünüyor. Sağlık olarak bir sıkıntı yok. Kariyer açısından da bir para var. Yine güzel bir şekilde para kartı çıktı. Ya beklediğiniz bir parayı alabilirsiniz ya da e, bir şekilde parayla ilgili bir bolluk bereket akması var ki maşallah diyelim. E, onun dışında buradaki enerji gayet güzel ve temiz. Geldim aslan burçlarına. Bir kere ben son birkaç açılımdır aslan burçlarına o kadar güzel kartlar çekiyorum ki yorumlarınızda okuduğum için aslan burcunu kıskanıldığını bile görüyorum. Ki şahsen ben bile çok kıskanıyordum geçen açtığım şeylerde. Şimdi aynı şekilde yine ortak ve aynı çıkan para kartı çıktı. Diğer burçlara da çıkan aynı şey. Demek ki gerçekten kolektif bir enerji içindeyiz her zaman gibi ama bu sefer maddi olarak, yani kolektif bir aşk değil, kolektif bir para problemi çekiyor olabiliriz. Ee, şimdi bir kere burada yine güzel şeyler var. Aslan Burcu için de kadersel olarak çok güzel olacağı, bir kere bu yeni ayda çok güzel haberler alabilirsiniz. Sizi mutlu edecek para nasipleri akabilir. Ne bileyim, maaşınıza zam olduğunu öğrenmiş olabilirsiniz ya da ne bileyim sevdiğiniz bir insanın size güzel bir haber verdiğini duyabilirsiniz. Burada yeni ay enerjisi size keyifli bir haber getirecek ama ben bunun parayla ilgili olduğuna inanıyorum. Aşk, sağlık, kariyer. Hmm. Aşka kötü bir kart çıktı, nazar değdirdik galiba. Şimdi şöyle, burada şöyle bir şey olabilir. Aşk olarak e, siz belki beklentiyi yükselttiniz. E, belki işte e, sevgilinizden ya da ne bileyim eşinizden e, birinden gelecek olan e, karşılık alacağınız aşkı, duygusallığı biraz yükselttiniz gözünüzde. Ya da onun bir tık düşüğü geldiği zaman da hani ha oldunuz. Halbuki aslında burada üzülecek çok büyük bir şey yok. Sadece ufak bir hayal kırıklığı olabilir. Bu illa e, beklenti ya da e, sevgilinizden ya da karşı taraftan aldığınız bir şey olmak zorunda değil. E, genel olarak işte birinden bir davranış bekliyorsunuzdur, sevdiğiniz birinden. Ondan istediğiniz davranışı alamadığınızın bir göstergesi olabilir buradaki o minik üzüntü kartı. Onun dışında sağlık da çok güzel bir kart çıktı. Hiçbir probleminiz yok. Keyfiniz de yerinde, kendinizi de güçlü hissediyorsunuz. Güzel bir aslan enerjisi, kuvvetli yani. Kariyer açısından da dediğim gibi burada yine bir sıkıntı demeyeyim de böyle bir ufak bir pürüz kartı var. Burada hissettiğim parayı belki dediğim gibi zam demiştim daha demin. Belki bir paranız yetmiyordu. Para bekliyordunuz. O hoş ve güzel haberi, haberi bekliyordunuz. Ve o haberin gelmesi var bu yeni ayda. Duygusal olarak da yaşadığınız, para olarak da yaşadığınız ufak tefek problemlerin zamanla çözülmesi ve açılmasına niyet ediyorum.
Geldim Başak Burçlarına. Sevgili Başaklar, bir kere sizde güçlü ve kuvvetli bir enerji hissediyorum. Güzel. Burada en azından birkaç zamandır istediğiniz ve aradığınız ya da sizde biraz törpülenmiş olan bu özgüven duygusunun yeniden kendini ortaya çıkardığını görüyorum. Bu enerji size bunu yetirecek. Tam tersi çok zamanlardır yani bir şeyler yaşıyorsunuz ve her şeyi kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz gibi yorumluyordum. Burada hissettiğim artık o özgüveni yavaş yavaş yakaladığınız ve yeni bir şeyleri yapmak için herhangi bir şey beklemediğiniz, o kendi içinizdeki özdeğer ve öz sevgi duygusuna ulaştığınız bir dönemdesiniz ve bu yeni ayda size bunu getirecek. Güzel bir şey hissediyorum. Bu arada çok fazla sevgi hissediyorum. Bu yeni ayda sevgi dolu olabilirsiniz. E, duygularınızı fazla gösterebilirsiniz. Her zaman yapmadığınız şey sevdiklerinizi bir mutlu edebilirsiniz mesela. <laughs> Şimdi aşk, sağlık, kariyer. Şimdi aşk hayatınızla ilgili olarak önünüzü çok göremediğinizi görüyorum. Yani böyle bir ilişki içindeyseniz ya her şeyin tam olmasını istiyorsunuz, yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Mükemmeliyetçilikten en mükemmelini yapmaya çalışıyorsunuz ama yapamadığınızda kendinizi eksik ve yetersiz görüyor olabilirsiniz. Bu illa ilişki içinde olmanıza gerek yok. Genel olarak hayatta bir ilişki içinde değilseniz bile hani bir ne olacak benim halim, ne yapacağım, ne zaman sevgili bulacağım gibi diyen Başak burçları da olabilir hayatımızda. Sağlık açısından bir sorun görmedim. Yani her zamanki gibisiniz. Her zamanki sağlık durumunuz nasılsa aynı şekilde devam ediyor olabilir. Bir stabilizasyon var. Herhangi bir problem görmedim. Kariyer açısından bir kalp kırıklığı gördüm. Burada aslında özgüveni yakaladınız demiştim ama herhalde bu geçmişe yoralım. Geçmişte kalmış olsun. Zaman zaman yaptığınız işten ya da maddi durumdan ya da kariyer durumunuzdan çok memnun değilsiniz ya da yeterli bulmuyorsunuz her zamanki gibi ya da sevmiyorsunuz ya da sevmeyerek bir şeye girişiyorsunuz. Bu sebepten dolayı bir kalp üzüntüsü, belki bir ne bileyim keşke böyle olmasaydı, keşke daha iyisi olsaydı diyebiliyor olabilirsiniz. Bunlar da sizde zaman zaman e, üzüntüye sebep oluyor olabilir ama aşamayacağınız bir durum olmayacaktır inanıyorum ki. Bunun üzerine bir kart vermek istiyorum açıkçası. Böyle bırakmak istemiyorum ama yine de çok iyi çıkmadı. Şöyle yapalım. E, siz Başak enerjili, enerjisinde olan herkese e, şu anki oldukları işte bir şekilde mutlu olmayı öğrenmeleri ya da bu kadar mükemmelliyetçi olmayıp olanı kabul etmeyi, aldım kabul ettim enerjisine geçmenizi niyet ediyorum ve güzel bir yeni ay geçirmenizi diliyorum. Geldik terazi burçlarına. Bakalım bu koç yeni ayı size neler yapacak? Zaten önümüzdeki dolunay sizin üzerinizde oluyor. O yüzden yeni ayda da etkileneceğinize inanıyorum.
Şimdi sevgili terazilerde biraz koşturma var, bir yoğunluk var, bir daralma var. Kendinizi çok fazla yoğun bir şekilde işlerin içinde bulmuşsunuz sanki. Böyle bir daralmışsınız, içiniz sıkılmış ama bu normal sizin hayat düzeniniz. Yani kendi aslında şöyle yapmayı zorundasınız, yapmak zorunda olduğunuzu farkındasınız ama bir tarafınız da gerçekten bunu istemiyor veya yoruluyor olabilir. Burada bir kaos ortamı var, bir karmaşa var açıkçası. Aşk, sağlık, kariyer olarak ayıralım. Şimdi terazilerdeki aşkta değişiklikler var. Yani değişiklikte kastım ciddiyet var. Bir şey farkındalık gelmiş size ve burada yaşanılan şey aslında muhakeme kartı çıktığı için şunu da söylemek istiyorum. Aklıma geldi. Çünkü adalet kartı bizim yeni ayımızın kartıydı. Onun derecesiydi. O yüzden burada da terazi burcu ilişkilerinde ekstra adaletli olabilir. Sevgilisinden ya da karşı taraftan adaletli olmasını bekleyebilir. Haksızlığa uğra uğrayabilirsiniz ya da uğrarsanız bile bu konuya fazla tepki verebilirsiniz. Her zaman veriyorsunuz genel terazi burcu ama bu seferki yeni ay enerjisinde ekstra bir tepkisel davranabilirsiniz diye düşünüyorum. Sağlık açısından şöyle bir şey hissediyorum. Bir çekip gitme, bir artık uzaklaşma, bir kafamı dinleme isteği var gibi geldi terazilerde bana. O yüzden bir herkesten uzaklaşıp biraz meditasyon yapmanızı öneriyorum. Sağlık olarak dediğim gibi böyle biraz daha kendi o etrafta olan böyle bir karmaşa halini sakinleştirip dinginleştirmenizi öneriyorum size. Onun dışında kariyer açısından biraz bastırıyorsunuz sanki, böyle para kazanmaya odaklısınız. Hangi işe girsem diye düşünüyor olabilirsiniz ya da işte hangi iş başvurusu vardım ve yaptım, hangisi bana geri dönüş yapacak falan gibi. Bunlar sizi kafanızı kurcalayan ve hayat içinde bir de işleri düşünmek, bir de parayı düşünmek size biraz ağır geliyor gibi geldi bana. Terazi burçlarında biraz bir karmaşa gördüm ama olsun, bu yeni ayda yeni bir başlangıç olsun. En azından bu dağınıklığın toparlanmasına niyet edelim hep beraber. Geldim akreplere. Bakalım bu yeni ayda sizde ne var ne yok. Şimdi genel olarak akrep enerjisinde şöyle bir şey hissettim. Ee, yeni ayda daha böyle duygularınıza ineceksiniz. Ama burada duygusal olacaksınız gibi bir şey söylemiyorum. Duygularınıza inmenizden bahsediyorum. Yani burada sanki böyle bir ben ne kadar bu insanı seviyorum ya da ne kadar duygularım yüksek gibi böyle burada duyguyla ilgili bir iniş çıkış, bir insana ne kadar ihtiyacım var, karşı tarafımdaki insana ne kadar duygularım var gibi kendinize ölçüp tartacağınız, duygusal sorgulamalar yapacağınızı görüyorum. Böyle bir şey hissettim açıkçası. Yeni ay enerjisinde normalde bir şey başlatırız ya da başlatmamız iyi olur. Ama burada ben bir şey başlattığınızı değil, sorguladığınızı ve düşündüğünüzü görüyorum. Bakalım aşk, sağlık, kariyer.
Şimdi duygusal olarak dediğim gibi yine sorgulamanın da dışında yakınlık yaşamış olabilirsiniz yakın zamanda. Sevdiğiniz bir insanla temaslı zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlarla birlikte zaman geçirmiş olabilirsiniz. Tutku dolu bir aşk olmuş olabilir ikiniz için. O yüzden bu tutku dolu aşkın arkasından acaba ne kadar seviyorumu düşündürmüş olabilir size beyin. Onun dışında sağlık olarak her şey yolunda. Keyfiniz yerinde aslında, hoşsunuz, mutlusunuz. Bunu da dışarıya yansıtıyorsunuz. Kariyer açısından hissettiğim, yine aynı kart çıktı çünkü. Burada bir para var. Zaten genel bütün burçlarda vardı ve aynı kart çıktığı için sürekli söylüyorum. Burçlarda genel olarak parayı ne yapacağım, parayı nasıl kullanacağım, nasıl parayı döndüreceğim ve kazanacağım gibi sorgulamalar var. Normalde sorgulamaları Başak Dolunay'ında bitirdik diye düşünüyordum. Ama galiba Akrep Burcu'nda bu sorgulamalar pek bitmemiş. Geldim yay burçlarına. Bakalım sizde ne var ne yok. Şimdi sevgili yay burçları. Güzel, keyfiniz yerinde. Bir kere her zamanki gibi o e, sizde olan, yay burçlarında olan pozitif enerjiyi takınmışsınız gibi görüyorum ben. E, bu yeni ayda da keyifli vakit geçirdiğiniz, sevdiğiniz insanlarla birlikte olduğunuz bir e, yeni ay olacak. Ben burada aslında hiçbir problem görmedim. Sanki son zamanlarda yaşadığınız o dertler ya da ne bileyim ani yaşanan olaylar bitmiş gibi. Daha böyle e, hayatınızı biraz daha ne yapmak istediğinizi bildiğiniz, sorgulamadığınız, anı yaşadığınız, keyifli zaman geçirdiğiniz hani bir rahatlama gelmiş. Zaten yay da ateş grubudur. O yüzden koç da e, ateş grubuyla başladığımız için e, bir iyi gelmiş. Yani bu e, sıcak enerji, koç enerjisi, ateş enerjisi bir iyi gelmiş. O yüzden sizde de biraz daha böyle keyfi işler yapmaya, eğlenmeye ve kendinizi mutlu edecek işlerde bulunmaya hani öyle olmasını istemişsiniz yani böyle bir enerji içindesiniz. Aşk, sağlık, kariyer. Şimdi bir kere aşk hayatınızla ilgili olarak şöyle bir şey gördüm. Kafanızda bir e, karışıklık var gibi. İlişkide böyle sanki sürekli geçmişte yaşanılan bir şey düşünüyor olabilirsiniz. Belki işte bir hata yaptınız. O hatanın hala özrünü diliyor olabilirsiniz. Ya da işte ilişkinizde bazı şeyler rolantiye girdi. Bu sebeple heyecan kaçsın, keşke geçmişteki gibi olsa diyor olabilirsiniz. Burada bir yani bir ilişki içinde değilseniz de geçmişte yaşadığınız ilişkileri de düşünüyor olabilirsiniz. Yani genel yaylarda bir geçmişi düşünme var ki normalde olmaz. Ee, sağlık açısından her şey çok yolunda. Bir kere çok güzel bir kart çıktı. Dolu dolusunuz, doyum noktasındasınız, keyfiniz yerinde. Sağlık olarak çok kuvvetli ve güzel gördüm. Kariyer olarak da bir kadın e, patronunuz olabilir ya da bir üst çalışanınız olabilir. Sizden yüksek bir mevkide olan bir çalışan ile aranızda yaşanan husumetler gündeme gelebilir. Veya siz kendi iş yerinizde kendinizi o mevkiye getirmek için bayağı uğraşıyor olabilirsiniz. Kariyer olarak da yani dediğim gibi çok yükselme ve enerjetik olarak da kendinizi ön plana çıkarma dönemindesiniz. Ya da dediğim gibi kendinizi ön plana çıkartamıyorsanız da bir üstlerle kavga ya da ne bileyim ufak bir atışmazlık Ya da o tarafa kendini beğendirme isteği olmuş olabilir. Bu yaylardaki bir hırs gibi, ufak çaplı bir hırs gibi ama çok da akrebin hırsına kaymamanızı öneriyorum. Burada böyle bir enerji var. Geldim oğlak burçlarına, bakalım. Şimdi oğlak burçlarında da güzel enerjiler olsun isterim. Niye istemeyeyim? Bütün burçlarımız bence çok değerli. Şimdi bir kere oğlak burçları yine düşünceli ve kafalarında soru işaretlerinin hepsinin bittiğini görüyorum. Çünkü onda da vardı. Birkaç işle ilgili, parayla ilgili sürekli düşünen bir oğlak burcu var zaten. Bu hiçbir zaman bitmez. Şöyle bir şey görüyorum. Bu yeni ayda yeni bir şey yapmak istiyorsunuz. Çünkü tamamlanmış da bir enerji var. Bu dolunay, geçmiştiğimiz dolunay ise çok iyi gelmiş. Veya birkaç işi tamamladığınızı görüyorum. O yüzden yeni bir şey yapmak istiyorsunuz. Yeni bir şeye başlamak istiyorsunuz. Belki geçmişte yaptığınız bir iş de aklınız kaldı. Ya da onu e, tamamladınız ama işte içinize tam sinmedi. Tekrar yapmak isteyebilirsiniz. Daha iş ve para odaklı gördüm açıkçası. Aşk, sağlık ve kariyer olarak ayırmak istiyorum. Şimdi ilişkisel olarak ben daha önce ilişki geliyor diyordum her zamanki gibi ama burada yalnız devam eden oğlak burçları var sanırım. Çünkü daha çok onlarla odaklı çıktı. Yine hala kim olursa olsun hayatına biri geldiyse ya da çıktıysa bile tam içinizdeki oradaki oğlak enerjisine ya da içinizdeki kişiliğinize oturan bir eş bulamamış olabilirsiniz. İlla tabii ki eş derken evlilik olmasına gerek yok ama kalbinizin aktığı doğru bir insan kişiliğini bulamamış olanlar da olabilir ve yoluna yalnız devam etmek isteyen e, insanlar da olabilir. Benim burada aldığım iki enerji var. Ya birlikte olduğunuz insanla çok doğru bir enerjidesiniz ve yavaş ve emin adımlarla ilerliyorsunuz ya da hiçbir insan kalbinize akmadığı için doğru insanı bulamıyor olabilirsiniz. Ben burada böyle bir aşk enerjisi hissediyorum. Sağlık açısından bir problem yok. Bu yeni ayda da duygu, yine duygu yüklü olabilirsiniz. Kendinize böyle yeni kararlar verirken duygusal kararlar da verebilirsiniz. Her zaman katı ve keskin olmanıza gerek yok oğlak burçları olarak. Bize göstermedikleri duygu durumları da var çünkü onların. Ee, kariyer açısından zaten sağlamsınız. Daha demin de dediğim gibi net ve eminsiniz. Bir şey yapmak istiyorsunuz ve koç enerjisi de bunun için çok uygun bir enerji. Yeni bir şey başlatmak istiyorsanız, özellikle de bu kariyerinizle ilgiliyse kim tutar sizi? Geldim kovalara. Bakalım enerji nasıl? Şimdi genel olarak sürekli bir para çıktığı için ve zaten kartımızda adalet olduğu için onları şu şekilde bağlamaya çalışıyorum. E, muhtemelen hepimiz parayla ilgili ya haksızlığa uğradığımız ya da e, adaletli davranmamız gereken bir devredeyiz. O yüzden bütün kartlarda hangi burçta olursa olsun hepsinde ortak özelliğin para olması Yaşadığımız durumların larda, yani parayla ilgili durumlarda hak hukuk olarak dikkatli olmamız gerektiğini düşündürüyor bana. Neden burada kova içinde böyle bir bildirim yaptım? Çünkü burada da kova ile ilgili para ve mahkeme olayları çıktı. Belki yine dediğim gibi belki para vermek zorunda olduğunuz mahkemeler içinde bulunabilirsiniz. Ya da bir yerde bir yerden bir yere taşındınız, eviniz için fazla, fazla para gitmiş olabilir. Bir araba aldınız ki burada çok büyük bir şey görmedim ama ola ki vardır aramızda. Araba alındı, bir şey alındı, buraya giden bir para var. Ve bu giden para o kadar hızlı ve aniden gitmiş ki size zaman zaman işte parasız kaldım, yetmeyecek bana şimdi geçindiğim gibi bir sıkıntı haline getirmiş olabilir. Kovaları genelde daha çok para ve mahkemeli gördüm açıkçası. Normal kova enerjisinin dışında söylüyorum bunları. Aşk, sağlık, kariyer olarak ayırdık. Şimdi aşk hayatıyla ilgili olarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Güzel duygularınızın yaşadığınız, yani burada tek bir insana aşık olarak değil de keyifli vakit geçirdiğiniz, arkadaşlarınızla bol bol olduğunuz, zaten kova kolektif enerji. Burada hep birlikte zaman geçirdiğiniz bir şey var. Tek bir ilişki içinde olan bir kova burcu enerjisi gelmedi. Ama tabii ki ilişkisi olan da kovalara da her şey yolundadır gibi görüyorum. Yani daha çok burada kolektif ve birleşik bir enerji gördüm. Sağlık açısından kendinizi biraz bunalmış hissediyor olabilirsiniz. Darlanma gibi bir his var. Belki nefes alma ihtiyacınız var. Böyle bir hava, oksijene ihtiyacınız olabilir. Zaten kovada hava burcu olduğu için e, enerji, oksijen zaten havalarda güzelleşiyor. Dışarı çıkıp bol bol yürüyüş yapmanızı tavsiye ediyorum. Belki çok e, sabit kaldınız olduğunuz yerde. Kariyerle ilgili olarak da e, yaptığınız işle ya da gittiğiniz şeyle ilgili olarak böyle e, çok fazla aynı olmasından kaynaklı durumlar e, sizi biraz zaman zaman rahatsız ediyor olabilir. Ya da ne bileyim e, gidiyor ama nereye gidiyor? Daha ne kadar farklılık yaşayabilirim? İşte neler yapabilirim gibi güncel şeyler istiyor olabilirsiniz. E, Aslında bir tarafınız da, yani bazı taraflar da bu durumdan memnun. Yani e, olduğu stabil durum iyi, mesela diyelim evden çalışıyorsunuz. O benim için iyi evden çalışmak diyen bir kova burcu da olabilir ama daha çok burada hissettiğim yeni bir şey de olsa keşke, şunu da yapsak keşke diyen klasik kova tavrınız devam ediyor. Bu yeni ay enerjisinde de aynı şekilde olacağınızı görüyorum. Geldim zodyağımızın son burcu olan balık burcuna. Sevgili balıklar, <laughs> kalp kırıklığını görünce bir üzüldüm. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, kalbiniz kırılmış ya da canınız bir şeye sıkılıyor. Burada sıkılan enerji, üzüldüğünüz enerjinin e, parayla ilgili olmasını istemiyorum. Ama yine de bir para kartı çıktığı için burada öyle bir şey gözüktü. Belki Ailenizden birine ya da herhangi bir şey para vermeniz gerekiyor. Burada bir yardım destek parasından bahsediyorum. Yani keyfi bir harcamaya para gidilmemiş, yatırım yapıldığı için para gidilmemiş. Daha çok Allah korusun da aile bireyine bir şey olunmuş da onun için bir para ihtiyacı gidilmiş gibi geldi. Tabii ki bu genel kolektif balıklarda olacak diye bir şey yok. Ama burada sizden yardım amaçlı çıkan bir para var ve sanki bunu üzüldüğünüz için yapıyorsunuz gibi geldi bana. Hiç böyle bir sağlık sorunu yaşamayan balık enerjisi için de daha farklı bir şeye yorumlanabilir tabii ki. Aşk, sağlık, kariyer olarak ayıralım. Şimdi aşk olarak yeni bir şey var sanki burada. Böyle hiç hayatınıza girmeyen birinin bir anda hayatınıza girmesi. Bir mucize kartı var burada. Yani böyle sanki bir anda bir ilişkinin içinde bulmanız kendinizi. Yeni bir şeye başlangıcı. Zaten Koç yeni ayı yenilik demektir. Ama burada mucizevi bir şekilde belki çok uzun zamandır görmediğiniz bir insanın hayatınıza girmesi gibi. Hani böyle yeniden ve aniden oluşabilecek bir aşk hayatıyla ilgili bir gündem olabilir. Onun dışında sağlık açısından gördüğüm aslında hiçbir şeyiniz yok ama her şeyiniz var gibi. Fazla tedirginsiniz. Fazla belki hala koronadan dolayı rahatsızlık duyan, hastalık yaşayan olabilir. Ya da çok fazla hastaneler içinde bulunduysanız her an bana bir şey olabilir mi? Her an bir hastalık kapabilir miyim gibi endişe yaşayan balıklar olabilir aramızda. Bu konuda hani aslında ortada hiçbir şey yokken sadece bunun tedirginliğine girmiş olduğunuzu görüyorum. Kariyer açısından da istediğim gibi bir kart çıkmadı açıkçası. Bunun üzerine bir kart vereceğim. Çünkü yine kariyerde de kendinizi çok iyi bir yerde bulmuyorsunuz. Çok güzel bir yerde olsanız bile kendi bulunduğunuz ortam size yeterli gelmiyor. Ya da burada yeterli gelmemek değil, belki fazla gelmiş olabilir. Vakit bulamıyor olabilirsiniz, zaman yaratamıyor olabilirsiniz. Ya da çok zaman geçiyordur ama aslında çok az bir şey yapıyorsunuzdur. Böyle bir enerji içindesiniz. Ee, burada kariyerinizde kendinizi çok iyi olmadığınızı düşünmenize sebep oluyor gibi geldi bana. Ama e, burada da dediğim gibi yeni ay enerjisiyle şifalanmasını diliyorum. E, yeni ayda daha çok aşk görüyorum size. İnşallah o şekilde olur.